Arkadaşlar <clears throat> herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyi. Bugün öğlenki bahislerim bunlar. İsteyenler tercih edebilir arkadaşlar. İsteyenler ise oynamayabilir. Bugün bahislerimizi tekrar öğlenki yani UEFA maçlarımızı da tekrardan bir analizden biraz daha geçirmem lazım. Ona göre değerlendirip sizlere de bahislerimizi çıkartacağız. Telegram'da biliyorsunuz ki ücretsiz bahisler ve kuponlar veriyorum. Kazancımıza kazanç sağlıyoruz. Yani muhtemel ki kayıpları olan arkadaşlar yoktur. Telegram'da gayet güzel, başarılı bir şekilde devam ediyoruz. Ama dediğim gibi sizlerden sadece destek bekliyoruz. Yani kanalımıza. Adamlar dediğim gibi günah çıkartmak için benim kanalıma gelenler mi dersiniz? Küfür yazıp rahatlamak için gelenler mi dersiniz? Sesine bilmem neyine sokayım diyenler mi dersiniz? Böyle yavşaklar çok olduğu için arkadaşlar, o yüzden kanalımıza destek vermeyi unutmayın. Görüyorsunuz zaten YouTube reklamlarımızı da kesti. Hiçbir boktan karımız da yok. O yüzden de sizlerden önemli olan insan kazanmak bizim için. Bu kanalı açmamdaki tek amaçlardan bir tanesi çakal çukul insanların piyasada biliyorsunuz ki türedi. Adamlar 30-40 bin üyeleri var. Ve inanır mısınız bilmiyorum ama adamlar canlı bahiste yok şov yapıyorum diye 3 tane 5 tane bahisleri gösterip yok bilmem neyle 1.5 üstü alıyor. Yok affedersin 0.5 üstü alıyor. İşte bak gördünüz mü kazandırdım, kasa kuponuydu bilmem neyi 3 lira basıyor vesaire basıyor. Adamlara ne bastığı da ortada yok. Ne oynadığı da ortada yok. Ve bunun da en az altında 4500 tane yorum var. Ama bizim gel gelelim her zaman Allah razı olsun benim takipçilerim zaten yazanlar belli. Onlar bende ayrıdır yeri. Burada <clears throat> gerçekten çok iyi insanlar da var. Tanıştığım, özelden de konuştuğum iyi kötü. Buradan herkese selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Güzel bir 1.5 üstü taktiği göstermek istiyorum sizlere. Bunun için de biraz ne lazım arkadaşlar? Biraz zamana ihtiyacımız var. Bununla ilgili videoyu çekip sizlere paylaşmak istiyorum. Telegram linkini de açıklama kısmına bırakacağım. İsteyenler de tercih edebilir. İsteyenler ise etmeyebilir arkadaşlar. Herkese saygılarımı, selamlarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Kalın sağlıcakla.